Şu anda daralmışız. Bakın dünyada daralmış, biz de daralmışız. Nefeslerimiz kesilmiş, morallerimiz bozulmuş, ferimiz biraz tükenmiş. İnsanlığın tamamı için söylüyorum. Bize bir nefes lazım. Bize bu daralan yolu genişletecek bir yeni bir ruh lazım. Bizi böyle ayağa kaldıracak, tekrardan heyecana kavuşturacak bir umut lazım. İnanın bu ancak ve ancak alemlere rahmet olarak gönderilen Kutlu Nebi'nin hayatı olabilir. Tıkanmış ümmet çoğu zaman, sadece biz yaşamıyoruz bunları. Mesela diyelim ki Ridde olaylarında Hazreti Ebu Bekir zamanında işte insanlar dinden çıktılar, bir sürü cehalet farklı bir biçimde yansıdı. Tıkandı Hazreti Ebu Bekir, neyle açtı? Sünnetle açtı, siyerle açtı. Kerbela'da Harre vakalarında tıkanıldı. Neyle aşıldı? Aynı şey. Moğollar zamanında tıkanıldı. Neyle açıldı? Aynı şey. Haçlılarda mesela Haçlılar saldırdılar.
Evet.
Kudüs'te gitti elimizde. Çıktı işte şarkının en sevgili sultanı Selahaddin. Ortalığı ayağa kaldırdı. Neyle? Siret-i Mustafa'yla, Siyer-i Nebi'yle ayağa kaldırdı. Sahabe heyecanı oluşturdu. Bazı şeyler söyledi. Gümbür gümbür ümmet tekrardan bir fer buldu. Heyecanla ayağa kalktı. Kudüs'ü de kaybetmişlerdi. Bir daha da Kudüs'ü kazandılar. Vallahi bu başka bir şey değil. Bizi bir daha ayağa kaldıracak ruh budur. Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi tanıdığımız zaman, sahabeyi tanıdığımız zaman, sahabeyle böyle kol kola omuz omuza başladığımız zaman bir münasebet kurmaya duramayacağız yerimizde zaten ya.
İnşallah.
Duramayacağız yani Şu andaki hayatımızdaki birçok şeyin o zaman değiştiğine, farklılıklaştığına şahit olacağız.
İnşallah.
İnşallah bizim derdimiz, amacımız bu olsun. Allah da bakalım meseleyi nereye vardıracak.
İnşallah hocam, inşallah.